Tekrar merhaba. Ankara Gündemi ikinci bölümüyle devam ediyor. Stüdyoda H D P Eş Genel Başkan Yardımcısı Emirali Türkmen ve C H P Parti Meclisi üyesi Müslüm Sarı'yla birlikteyiz. Bu bölümde Gelecek Partisi Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Başkan Danışmanı Cuma İçten de bizimle birlikte. Merhabalar Sayın İçten, hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar, merhabalar, hayırlı yayınlar.
Sağ olun. Ee, Cuma Bey, biz ilk bölümü bitirirken e, C H P Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kılıçdaroğlu'nun dün katıldığı iftar programında farkında olmadan bir seccadenin üzerindeki fotoğrafı e, yayınlandı ve belli çevrelerce bir algı operasyonu da başlatıldı. Ee, biz ilk bölümde bunu konuştuk ama sizin de bu konudaki görüşünüzü alalım. Bu muhafazakar camiada nasıl yankı buldu, nasıl etkiledi orayı? Muhafazakar seçmenin Sayın Kılıçdaroğlu'na oy verme tercihlerine bir etkisi olur mu bu tür algı operasyonlarına?
Yani okuyan, bilinçli, gündemi takip eden muhafazakar, dindar ve inançlı kesim için bu seccade ile ilgili gündeme taşınan konu bana göre komik ve ciddi alınması gereken bir konu değil. Ee, çok belirgin bir şekilde de zaten bunun e, kasıtlı yapılmadığı ortada. Kaldı ki e, seccadeden daha önemli konular var. Bugün de sosyal medya hesabında paylaştım. Yalan olacak, ga, e, zulmedeceksiniz, hak yiyeceksiniz, adaleti ayaklar altına alacaksınız, ülkeyi seksen dört milyon faize bulaştıracaksınız, Nas'tan bahsedeceksiniz. Tüm bunları bir kenara koyacaklar, sonra seccadeyi gündeme taşıyıp algı operasyonu yapacaklar. Tabii bu AK Parti iktidarının yirmi bir yılda memleketi bu şekilde yönettiği açık ve bariz ortada. Daha düne kadar Sayın Erdoğan Diyarbakır Meydanı'nda Kur'an-ı Kerim'i eline alıp işte bakın bu Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirdik, daha ne istiyorsunuz falan sözleri aklıma geldi bir an, bir an sizle konuşurken. Dolayısıyla AK Parti yirmi bir yıldır zaten bu dini değerleri kullanarak, algı oluşturarak belli bir kesimi etkilemeye çalışıyordu. Ancak bana göre son dört beş yıldır artık bunlar kamuoyunda karşılığı yok. Çünkü bütün kredilerini kullandılar ve gerçekler de artık millet tarafından biliniyor. Belki belli bir kesim, elli yaşın üstü, altmış yaşın üstü dediğimiz bir kesim var. Zaten bizlerin de hitap ettiği kesim onlar da değil açıkçası. Biz onları anlatmakta bazen zorlanabiliyoruz, doğru. Ama o cami cemaati dediğimiz belli bir azınlığı oluşturan bir kesim. Aksi durumda okuyan, takip edenler için böyle bir problem yok. Kaldı ki belki Kılıçdaroğlu bunu kullanmıyor, belki de kullanmasa doğru olan bir şey zaten. Ama özelde bildiğim için söylüyorum, kendisi Seyit soyundan geliyor. Yani aslında C H P de e, AK Parti'nin yaptığı gibi dini argümanları kullanmaya başlasa AK Parti bunun altında ezilir. Açık ve net söylüyorum. Ve aynı Cumhuriyet Halk Partisi öncesinde de son zamanlarda olduğu için dile getiriyorum. Başörtüsüyle ilgili yasal düzenlemeyi kamuoyuna teklif edip gündeme getiren bir durumda oldu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun böyle bir şeye kasten ve bilerek yapması asla mümkün değil. Ancak siyaseti bilenler, kalabalık ortamlarda fotoğraf çekmek isteyenler, odalara üşüşenler bu noktada bazen bu tür fazlalar olabiliyor. Kendisinin açıklaması da takdire değer bence.
Evet. Ee, Müslüm Bey, Cumhurbaşkanlığı seçimi on dört Mayıs'ta bir şeklinde görüşler var. Siz buna katılıyor musunuz? İkinci tura kalması muhalefet açısından ne tür riskler barındırıyor?
Şimdi ekranları başında bizi izleyenler şunu net bilmeliler. Ee, Türkiye'de iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanlık hükümet sistemi ile birlikte bir rejim değişikliği oluştu. Yani rejimi değiştirdiler. Dolayısıyla bu beş yıllık uygulamada tüm sorunların temelinde bu Cumhurbaşkanlık hükümet sisteminden kaynaklandığı net bir şekilde ortaya çıktı ve A K P içerisinde de işte Sayın Davutoğlu ve Sayın Babacan'ın ayrı bir parti kurmasını e, sağlayan unsur da aslında budur. Yani bizim asıl muhalefetimiz, kamuoyuna yönelik de itirazlarımız bu şekilde oluşmuştur. Şimdi şu bilinmeli, önümüzdeki seçim rejim değişikliğini tekrar önümüze getiriyor. Yani rejimi tekrar oylayacağız. iki bin on sekiz yılında diğer muhalif partiler de aslında bu durumun ne kadar ciddiyetinin farkında değillerdi. Ama bu uygulama beş yıldır devam ettiği için herkes bu işin ne kadar ciddi olduğunu fark etti ve e, birçok parti e, Cumhurbaşkanı adayını göstermedi. Elbette ki ilk turda bu iş bitmeli. Şu an iktidar ikinci turu oynuyor. Yani iktidar kaybettiğini görüyor ve ikinci turla ilgili bir e, strateji oluşturmuş durumda. Maalesef Sayın Ogan da, Sayın İnce de e, bu değirmene şu an su taşıyorlar. Aslında özelde ikisinin de ilk turda da kazanamayacakları veya iyi bir oy alamayacakları çok net bir şekilde ortada. Çünkü ikisinin de söylemlerinde ikinci turda bu işin zaten yine Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı üzerinden yürüyeceğini kendileri de ifade ediyorlar. Zaten iktidarın istediği de bu zaten. Dolayısıyla önce sormak var.
İktidar neden ikinci tura kalmasını istiyor? İkinci tur için nasıl bir planı var?
Ya iktidarın işte e, bizler de şu an iktidarın maalesef o mahalleden gelen birisi olarak bunu ifade ediyorum. Emin olun buna. İkinci turla ilgili iktidarın alternatif ürettiği stratejiler var. B, C planları gibi. Biz de şunu, şunu istiyoruz. Diyoruz ki bu rejim değişikliği tek bir adamı seçimle alarak yerine başka bir tek adam seçmiyoruz. Tek adamı seçimle oradan alarak yerine ortak bir akıl inşa etmeye çalışıyoruz. Sayın İnce ve Sayın Oğan'a teveccüh gösterecek olan izleyicilerin de işte bunu anlamaları gerekiyor. Bunu bizim anlatmamız gerekiyor. Ee, ben ilk turda ezici bir çoğunlukla, yani iki bin on sekiz yılında Sayın Erdoğan'ın almış olduğu oyun çok üstte bir oyla bu işi bitireceğimizi çok net görüyorum. Neden mi? Bakın iki bin on sekiz yılına geri dönelim. Sayın Erdoğan'ın M H P ittifakıyla birlikte o tarihlerde almış olduğu oy oranı yüzde elli üç. O tarihlerde enflasyon tek hanede, kayyum atamaları yapılmamış, yani ülkemiz ikiye bölünmemiş, seçilmiş iradeler hapse atılmamış, dokunulmazlıklar kaldırılmamış. O tarihlerde ekonomi en azından şu an olduğundan çok çok daha iyi bir seyir halinde gidiyor ve o dönemlerde herkes memnun, deprem olmamış, koronavirüs olmamış, iki milyon iki yüz bin insan hakkında terörist olmasıyla alakalı dosya açılmamış. iki bin on sekiz yılındaki böyle bir atmosferde Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin almış olduğu oy oranı yüzde elli üç ve iki bin on sekizden sonra AK Parti kendi içerisinde iki güçlü figür Sayın Babacan'la Sayın Davutoğlu'nun partileşme süreci başlıyor. Dolayısıyla zaten izleyenler şuna emin olsunlar. Türkiye'de önümüzdeki ilk seçimde biz Cumhurbaşkanı hükümet sistemini tarihe gömüyoruz ve parlamenter sisteme çok ezici bir çoğunlukla alacağız. Burada Sayın İnce ile Sayın Oğan aslında kendileri ya tarih olacaklar ya da tarih yazacaklar. Çünkü ilk seçimlerde diyelim ki örneğin kendileri anketler böyle denildiği, denildiği için söylüyorum. Sayın İnce yüzde iki, üç, yüzde iki oy aldı veya yüzde üç oy aldı. Yani Sayın İnce en son C H P'yi arkasına alarak, köklü bir parti arkasına alarak aday olduğu bir Cumhurbaşkanlık seçiminde yüzde otuz oy almıştı. Yüzde üç oy alması Sayın İnce'nin siyasal tarihte silinmesi anlamına gelecektir. Sayın Oğan'ın veya Zafer Partisi'nin veya o bileşenlerin de ırkçılık, milliyetçilik duygularıyla veya bu göçmen sorunu ele alarak ortaya çıkmaları yüzde bir iki gibi bir sonuç verdiği zaman da tarih olmuş olacaklardır. Bir de en önemli konu şu, bakın Millet İttifakı bir yıldır mutfakta çalışıyor ve iki bin üç yüz madde ile alakalı, proje ile alakalı bir ittifak metni imzaladılar. iki bin üç yüz konu başlıklı. Bu çok önemli. Ve her siyasi partinin, altı partinin arkasında mutfağında Türkiye siyasal tarihe mal olmuş, kendi rüştünü ispatlamış, lokalda da güçlü siyasetçilerin olduğu siyasal partilerden bahsediyoruz. Hepsi birbirinden değerli ve güçlü aktörler.
Kadro bu. Yani Türkiye'yi yönetecek kadro bu. Türkiye'yi yönetecek kadro bir metin ortaya koydu. Şimdi ben Sayın İnce'ye sesleniyorum. İki ay öncesine kadar Cumhurbaşkanı adayı olup olmayacağı belli olmayan bir siyasi partinin liderinden bahsediyoruz. Hangi kadroyla bu ülkeyi yönetmeye aday? Gençlere, siyaseti takip edenlere, siz gazetecilere anlatacağı hangi hikaye var? Bu bir. İkincisi, Türkiye ile ilgili hangi projeleri var? Altı parti bir yıl çalıştı. Bu beyefendiler, Sayın Ogan için de bunu söylüyorum. Türkiye ile ilgili projelerini merak ediyorum. Yani şu an Sayın Ogan'dan göçmen meselesini, milliyetçilik ve ırkçılık düşünceleri aldığınız an geriye ne kalıyor ki? Altı boş. Sayın İnce için de aynı şekilde. Yani iki bin üç yüz projenin alternatif olarak Sayın İnce kadrosuyla birlikte bir toplantı yapıp kamuoyuna ülkeyi nasıl yöneteceklerini anlattılar da sizler ve bizler mi bunları bilmiyoruz? Şunu özetle, özetlemek istiyorum. Biz rejimin tekrar değişikliğini oylamaya koyacağız. Bir tarafta parlamenter sisteme evet diyenler, diğer tarafta da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine evet diyenler. Dolayısıyla oy verenler de rejimi oylamış olacak. Sayın Kılıçdaroğlu da ortak aklı temsilen parlamenter sisteme geçmekle alakalı o iki bin üç yüz madde veya anayasa değişikliği ile ilgili süreci yardımcılarla beraber ciddi bir kadroyla beraber belirleyecek. Bu anlamda ikinci tura kalmayacağına eminiz. Ancak bir reha-, reha-, rehavetin de oluşmasını kabul etmiyoruz. Çünkü biz yüzde altmışla değil, yüzde yetmişlerle almalıyız. Yani iktidara da aslında vurabileceğimiz en büyük tokat, kendilerinin yüzde elli üçle geldikleri bir sistem değişikliğini yüzde altmış ve yetmişlerle yapabilmeyi ben başarı olarak görüyorum.
Evet. Ee, Müslüm Bey, şimdi on dört Mayıs Saadet Partisi'nin önerisi, Saadet, Deva ve Gelecek Partilerinin e, tek bir liste halinde seçime girmesi. O konuda son durum nedir? Siz Gelecek Partisi olarak bu öneriye sıcak bakıyor musunuz?
Şimdi tabii ki bütün öneriler, bütün teklifler değerlendiriliyor. Ee, altı siyasi parti bir mutfak kurdu, ortak mutfak ee, ve aylardır buna yönelik çalışmalar yapıyor. Ancak burada ciddi bir strateji ortaya koymamız gerekiyor. Bu konuların birçoğunu kamuoyunda konuşulması ve bilginin de dışarı sızmasının şöyle bir sıkıntısı var. Ee, Cumhur İttifakı, örneğin şimdi bir senaryo e, anlatacağım. Cumhur İttifakı diyelim ki kendi ittifakı içerisinde tüm siyasi partileri, yani işte Büyük Birlik Partisi, e, M H P, AK Parti, e, bunlar kendi veya Yeniden Refah Partisi kendi logolarıyla seçime girdiğini düşünelim örneğin. Bizler de Millet İttifakı olarak dört parti veya beş parti birçok ilde de tek liste halinde gittiğimizi farz edelim örneğin.
E, bu yeni seçim sistemine göre biz çok ciddi bir milletvekili sayısı elde edeceğiz. Dolayısıyla bunu Cumhur İttifakı e, ayın dokuzundan bir iki gün önce hissederse bunun tedbirlerini alır. Buna emin olun yani. Şimdi burada dolayısıyla her taraf ciddi stratejik senaryolar oluşturuyor. Buradaki maksadımız şu. Biz Millet İttifakı olarak e, mecliste üç yüz altmış veya üstünde nasıl bir milletvekili sayısı elde ederizin hesabı yapılıyor. Dolayısıyla bazı illerde belki ittifak içerisinde, yani Millet İttifakı'nın içerisinde ikili, üçlü, dörtlü, bazen tek başına belki e, o anki konjonktür ve oradaki demografik yapılara bakılarak, aday portrelerine bakılarak bir çalışma yapılıyor, simülasyonlar yapılıyor. E, onun teknik detayları her siyasi partide sorumlu arkadaşlar tarafından yönetiliyor. Ancak biz de e, bunu kamuoyuyla paylaşmayı çok doğru ve etik görmüyoruz. Ben şu, bahsedilen konularla ilgili birkaç değerlendirme de müsaadeniz olursa yapmak istiyorum. Şimdi Millet İttifakı birbirine benzemeyen altı siyasi partinin bir araya geldiği bir ittifak. Yani dolayısıyla benim her alana yönelik bakış açımla Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya Deva Partisi'nin bakış açısı farklı olduğu için ayrı siyasi partileriz. Ancak Sayın Erdoğan'a huzurunuza teşekkür ediyorum. Çünkü ülkeyi yüzde elli artı bire mahkum ettiği için farklı siyasi partileri bir araya gelmesine ne sebep oldu? Ve Türkiye siyasal tarihinde bence bir ilk oluyor. Farklı siyasi partiler, birbirine benzemeyen siyasi partiler bir araya gelerek kendilerini de aynı ülkü etrafında toplayarak iki bin üç yüz madde üzerinde ülkeyi yönetmeye karar verdiler. Bakın bu kolay bir iş değil. Gerçekten zor bir iş ve bizler bunu başardık. Evet, belki o süreç içerisinde çok tartışıldı, kamuoyunda son toplantı belki biraz gergin oldu ama zaten biz şunu ilave ed- ifade ediyoruz. E, doğum sancılı olur. Yani öncesinde müzakerelerin yapılması gerekiyor ve bunu da yaptılar. Ve bakın ilk defa iktidar olduğumuzda göreceksiniz, muhalefete bütçe yetkisi veriliyor. Ve ilk defa Türkiye siyasal tarihinde ilk defa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalefet gündemi belirleyecek. Dolayısıyla artık şu önümüzde duruyor. Hangi mahalleden gelirsek gelelim, hangi siyasi partinin temsilcisi olursak olalım, hangi etnik grubun, inanç gruplarının temel hak ve hürriyetler noktasında talebi olursa olsun artık bu meclis bunu tartışacak, herkes birbirini ikna edecek ve kanunlar bundan sonra o şekilde çıkacak. Sivil toplum kuruluşlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dahil ederek kanun çıkartmaları noktasında irade ortaya koymasını sağlıyoruz ve bunlar gerçekten çok anlamlı şeyler.
Dolayısıyla üç yüz altmışın üstünde bir sayıyı Allah'ın izniyle yakalayacağımızı ben görüyorum. Liyakata esas alınan bir sisteme doğru da hep birlikte gideceğiz. Ve bu ittifakların da e, hem doğuda hem batıda en çok sayıda milletvekili çıkartmaya yönelik, herkes müsterih olsun diye bunu söylüyorum, adımlar atacağız inşallah. Bir sorun ve bir problem yok.
Evet. Emrali Saadet ve Deva partileri e, ittifak içinde ittifak olarak e, formüle edilen model üzerinde anlaşmazlarsa Gelecek Partisi ne yapacak? E, kendi logosuyla mı seçime girecek yoksa C H P ya da bir başka partinin listelerinden mi aday gösterecek?
Şimdi dediğim gibi bu müzakereler, simülasyonlar üzerinde hala devam ediyor. Ee, henüz bununla ilgili bir netlik yok ama her halükarda biz on iki, on iki on iki iki bin on dokuz tarihinde kurulduğumuz günden bugüne kadar tüm ilçelerde teşkilatlandık, illerde teşkilatlarımız var ve şu an bütün sandıklara müşahit yazabilecek bir güce sahibiz. Onda bir problemimiz yok. Yani e, tek başımıza da girme kararı alsak teşkilat olarak buna hazır bir durumdayız. Ancak şu da var, e, yeni kurulan siyasi partiler henüz seçime girmedikleri için sandık yönetim kurulu üyeleri atayamıyorlar. Sadece müşahit belirleyebilirler. Dolayısıyla Millet İttifakı'nın içerisindeki dört siyasi partinin durumu diğer iki partiden daha avantajlı bir durumda ve onlar sandık yönetim kurulu üyeleri atayabilecekler. Bizler de onlara destek olması açısından da müşahitler yazacağız. Türkiye'nin her yerinde, yani iki yüz bin sandığa altı parti göreceksiniz. En az birer kişi hesaplasanız sadece Millet İttifakı'nda iki yüz bin sandıkta altışar kişi olacak. Bunlardan
Siz Gelecek Partisi olarak bütün sandıklara e, gönderebiliyor musunuz müşahit?
Biz, biz bunların hepsine hazırlıklıyız. Evet, çünkü gönüllü üyelerimiz de var bizim aynı şekilde. Ee, bu hazırlıklarımızı bitirdik. Dolayısıyla Millet İttifakı da aynı bir çerçevede olduğundan dolayı da birbirlerini destekleyecek bu lojistik desteği verecekler. Ancak sizin de bahsettiğiniz gibi iktidar ne zaman seçimlere gideceğini anlasa, hele ki kaybedeceğine inanıyorsa seçim yasasını her zaman değiştirmeye çalıştı ve bunu da yaptı defalarca. En sonunda geçen yıl yaptı. Geçen yıl yaptığı e, değişikliklerde e, şu, şu, şu her şeyden daha önemli. E, ittifakları barajı aşamayacak partiler için anlamlı kıldı, doğru. Ama aslında bunun dışında da ittifakların bir anlamı da oluşmamış oldu. Yalnız şöyle bir durum da var. Yüksek Seçim Kurulu'nda hakimlerle ilgili bir değişikliğe gitti biliyorsunuz. Daha önce AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesi olan, il başkanı, ilçe başkanı olan, avukatlık yapan insanları e, adalet kurumlarına aldılar ve bunları hakim yaptılar. Avukatlık süresince geçirdikleri deneyimlerini de hakimlik deneyimine eklediler.
Yani daha kıdemli hale getirdiler. Şimdi onları da teker teker ilçe seçim kurullarına ve il seçim kurullarına atadılar. Dolayısıyla hani İstanbul seçimlerinde bir zarfa atılan dört tane e, pusuladan üçünü kabul edip birini reddettiler ya. Bunun sorumlusu olarak da ilçe seçim kurulları ve il seçim kurulundaki hakimleri belirlediler ya. Onları da aldılar, tutukladılar. Sonra hiçbir şey çıkmadı, e, ki sorumlu da çıkmadı. Şunu demeye çalışıyorum. Yani iktidar e, sandık üzerinden, ilçe seçim kurulları üzerinden bir plan ve strateji yürütmekte. Millet İttifakı olarak elbette ki e, H D P tarafı için de bunu söylüyorum. Onlar da mutlaka bizler de birlikte orada bir hilenin yapılmasını engelleyecek mekanizmaları ve denetimleri kurmak zorundayız. Bunun da yolu sandıklara hakim olmaktan geçer. iki yüz bin sandığa e, atamalar yapılması lazım ve aynı zamanda da ilçe seçim kurullarında ıslak imzaların parti temsilcilerine ulaştırmamız gerekiyor. Dolayısıyla gerek Millet İttifakı, gerekse parlamenter sisteme geçmek isteyen diğer ittifakların sandık hakimiyeti, sandık güvenliği ile ilgili birbirlerine destek olmaları her şeyden çok elzemdir. Ve ben aslında ıslak imzaların müşahitler veya sandık kurulu üyeleri tarafından partilere ulaşması, partilerin de temsilcilerinin ilçe seçim kurulu ve il seçim kurulunda bu ıslak imzalı belgeleri elinde tutmalarının ne yaparlarsa yapsınlar tüm hilelerin önüne geçeceğine inanıyorum. Birçok ülkeye göre de Türkiye'deki bu sistem, emin olun, yani defalarca, onlarca defa resmi görev alarak seçimlerde görev almış bir kardeşiniz olarak bunu söylüyorum. İktidarın da hile yapmasını engelleyen bir faktördür. Ee,
Evet.
evet.
Ee, Müslüm Bey, şimdi bazı küçük partiler, tırnak içinde küçük diyorum, Demokrat Parti işte, Deva, Gelecek, Saadet, bunların C H P listesinde aday göstermesi söz konusu bazı yerlerde. Bu konuda İYİ Parti kapıları kapatmış gibi e, C H P'yi adres gösteriyor. Bu durum C H P'de bir sıkıntıya yol açmaz mı?
Kemal Bey pardon, küçük, kü-, küçük parti dediniz.
Tırnak içinde dedim. Yani küçük mü büyük mü olduğu, evet, evet, evet.
Evet. <laughs> Küçük parti olmayı kabul etmiyoruz. Henüz Gelecek Partisi ve Deva Partisi seçimlere girmedi. Ha?
Doğru. Yani ne, ne oy alacaklarını bilemiyoruz. Önceki seçimlere de girmemiş oldukları için tırnak içinde olduğunu belirttim zaten.
Evet, aynen.
Olarak oradan arkadaşlarınız da var. Bilgi de alabiliyorsunuz. Nedir Cumhur İttifakı'nda son durum? Orada e, Yeniden Refah Partisi ve Büyük Birlik Partisi A K P listelerine girebilirler mi? M H P her ne kadar biz kendi logomuzla seçime gireceğiz dese bile en azından bazı illerde ortak liste olabilir mi? Orada neler yaşanıyor?
Yani şöyle, az önce siz de zikrettiniz, katılıyorum. Ee, siyasi partiler kendi ellerini güçlendirmek için, masada daha güçlü hale gelmek için Bazen dışarıda algı yönetimine yönelik bazı açıklamalar yaparlar. Hele ki M H P gibi sabah dediğini akşam reddeden, bugün dediğini de iki gün sonra tam zıttını yapan bir parti için bunu masaya yatırırsak emin olun her şey değişir. Şimdi bizim de orada e, ilk konuşmamın başlangıcında şunu söylemiştim, tekrarlayayım. E, Cumhur İttifakı da mecliste en güçlü olabilecek bir çoğunluğu elde etmek ister. Zaten e, Cumhurbaşkanlığının elinden gittiğini çok net görüyor. Bakanların da milletvekili olarak yer almasının altında yatan neden de budur. Yani Sayın Erdoğan e, sarayı terk edeceğini ve Cumhurbaşkanlık makamını kaybettiğini çok net gördüğü için dokunulmazlık sırrına bürünmek için e, meclise de kendi elini güçlü edebilmek için e, her dediğini yaptırdığı, yaptırdığı insanları e, mecliste milletvekili yapacak ve göreceksiniz eğer orada az, az bir vekil sayısı da alsa, çok da almaya çalışsa bile parlamenter sisteme geçişle ilgili en çok onlar daha çok hevesli olacak. Çünkü Sayın Erdoğan kendisinde olan bu yetkilerin bir başkasında olmasına asla müsaade etmeyecek. Dolayısıyla mecliste aslında de parlamenter sisteme en çok desteği muhalefet de vereceği için, yani AK Parti muhalefet olacağı için çok hızlı bir şekilde bir geçiş olacak. Tabii ki Cumhur İttifakı şu an yeniden Refah Partisi ile de M H P ile de ve e, gizli ortakları da oluşmaya başladı biliyorsunuz Hüdapar'la da. Bunları tek bir liste altında da toplayabilir. Çünkü seçim yasasına göre, son çıkan seçim yasasına ve don sistemine göre e, illerde birinci olan partiler e, tüm artık oyları kendine toplayacakları için ciddi anlamda avantaj kazanacaklar. Ben bunun da olap olmama, olamamasıyla alakalı şu an ittifaklarla bizler de onlar da birbirini şu an takip ediyor. Yani bu sekiz günlük süreç içerisinde bizlerin de hangi siyasi millet ittifakı içerisinde hangi partilerle ittifak edeceğimizi onlar da bilmek istiyor. Biz de onları bilmek istiyoruz. Çünkü gerek Türkiye genelinde gerekse iller bazında tüm stratejilerimizi ve aday e, demografik yapılarımızı o stratejiler üzerine geliştireceğiz. Dolayısıyla son ana kadar her şeyin değişebileceği bir sürece girdik.
Evet. Emre.
Sistemin devam etmesine karar verdi. Doğal olarak böyle bir handikap önümüzde duruyor.
Evet. Cuma Bey, e, milyonlarca depremzede başka illere göç etti. Şimdi Emre Ali Bey de diyor ki bunların büyük kısmı e, kütüklerini de buraya almamış. Oy kullanmak için gitmeleri gerekiyor. Depremzedelerin oy kullanabilmesi için sizin bir hazırlığınız var mı Millet İttifakı olarak?
Şimdi bu konuyla ilgili iki yol var. Gelecek Partisi olarak da biz bu iki yolu e, şu an deniyoruz. Bunlardan bir tanesi şu.
E, ilçe başkanlarımız ve il başkanlarımıza bu konuyla ilgili bir talimat yolladık. E, depremzedelerin yerleşmiş olduğu mahalleler, illerde özellikle onlar gidilecek, ziyaret edilecek ve E-Devlet üzerinden ve ikametgah üzerinden yarın son gün biliyorsunuz bir güncelleme yapması gerekiyor. Bunları talep ettik. Şu an teşkilatlarımız bu anlamda harıl harıl çalışıyorlar. Eminim ki diğer Millet İttifakı'nın bileşenlerinin, diğer siyasi partiler de bu çalışmayı yapıyorlardır. Diğer bir konu da aslında bu taşıma konusu ciddi maliyetli olan bir konu ama öncesinden bunu çözebilirsek iş daha doğru olmuş olur. Aksi durumda taşınmayı da gündeme getirmemiz gerekiyor. Her şeyden önemlisi de dediğiniz gibi başta da anlattık. Seçim güvenliği, seçim sandık yönetim kurulu verileri evet doğru. Daha önce
Deprem bölgesinde bir seçim güvenliği açısından bir risk görüyor musunuz? Deprem bölgesinde.
yani deprem bölge, evet, şimdi çok önemli bir şeyden bahsetti. Ee, çok özür dilerim.
Emir Ali Bey.
Evet, aynen.
Emir Ali Bey.
Ee, o da şu, dışarıdan gelecek olan, görevli olan devlet memurları, özellikle polisler için bunu söylüyoruz. Ee, o sandıklarda oy kullanması aslında oradaki demografik yapının da değişmesini sağlayacak ve hakikaten ciddi bir problem. Ee, otuz binde, yirmi beş binde belki de milletvekili o bölgelerde çıkarken büyük şehirlerde bu oran yüz binin üzerine çıkacak. Ama bu aşamada bununla ilgili bir şeyler yapılabilir mi? Artık yapılabilecek bir şey yok. Sürece girdik. Maalesef deprem de bu süreçte e, hepimiz beraber yüzleştik bu konularla ilgili.
Evet. Evet, Müslüm.